Merhaba canlarım. Güzel bir falda daha e, birlikteyiz. E, harika günler geçirmeniz dileğiyle keyifli bir fal olsun diyorum. Mutlulukla bakalım, beraber olalım, bir olalım diyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Şen kalın, sevgiyle kalın, aşkla kalın diyorum ve falıma başlıyorum. Evet, bakalım e, sevgililer buluşacak mı? İlişkileri ne olacak diyorum. İzleyicimiz adına açıyorum falları. Evet. Gerçekten de e, şöyle bir şey var burada. Bir kapana kısılmışlık duygusu, e, gözlerini bir şeylere kapama var. Çok bıkkınlık gelmiş. E, dedikodulardan, konuşmalardan bayağı bir sıkılmışsın ve gözlerini gerçeklere kapamışsın canım benim. Ve gerçekleri görmek istemiyorsun. Çok kararsızsın, olumsuz düşünüyorsun. Ama aslında bilge, yol gösterici bir kişilik var. E, senin hayatında ve böyle birisi çıkmış karşına, yol gösteren, akıl verebilecek kültürlü bir insan var ve bir ilişki yeniden can bulup yeniden ayağa kalkacaksın. Ee, ihanet e, olduğunu düşünüyorsun ve e, aldatma yüzünden ayrılma noktasına gelmişsin ama ben sana şöyle söyleyeyim canım benim, öyle bir şey kesinlikle yok. Ee, hiçbir zamanda olmamış. Sen gereksiz kuşkularla, yersiz korkularla hayatı kendine zindan etmişsin. Seni seven seni çok sevmiş çünkü. Gerçekten de ve yeni bir başlangıç yapmak üzere ayağa kalkman gerekiyor. Ne istediğine karar vermen gerekiyor. Çok güzel içsel bir güç ve sonsuz bir beraberlik gözüküyor kapında. Güçlü bir birliktelik görünüyor ve değnek beşlisi var burada. Ee, bir kavga, rakipler varmış. Bir kavga, anlaşmazlık, uyuşmazlık sonucunda ee, çok üzüleceğin durumlara gelmişsin. Çok gözyaşı dökmüşsün. İlerlemede durgunluk olmuş ama başarı senden yana. Kupa kraliçesi var. Çok üzülüyorsun bir tane. Ama dileğiniz kabul olacak. Gerçekten de duygusal açıdan siz kazanıyorsunuz. Sonsuz bir birliktelikle, beraberlikle bir araya geleceksiniz. Büyücü kartı çıkmış. Başarı var, e, mutluluk var ve duygusal açıdan güzel günler var ve bir ilerleme gözüküyor. E, değneklerin üçlüsü var. Gerçekten de yol gösterici bir kişilikten, kültürlü, bilgili, ayağı yere sağlam basan olgun bir insandan tavsiyeler alıp ilerleyeceğiniz gözüküyor. Yalnız kendinizi gereksiz kuşkulardan, olumsuz duygulardan kurtarmanız gerekiyor. Aydınlık bir yol ve güzel bir e, aydınlık bir yol ve aydınlık günler gözüküyor. Kendi içine kapanmışsın ve sıkıntıyı, derdi içine atmışsın canım benim. Ve bu yüzden de sıkıntını anlatmadığın sürece derman bulamıyorsun ve acıyı içinde yaşıyorsun. Bence artık aydınlanmalı ve kendine gelmelisin. Çünkü burada e, tılsımların altılısı var gerçekten de. Güzel bir teklif ve güzel bir, bir birliktelik görünüyor burada. Bir evlilik teklifi var. Gerçekten de mutlu bir yuva görüyorum. Bir anlaşma, bir uzlaşma görüyorum burada.
Değnek ası var gerçekten de. Hem bolluk bereket geliyor hem de siz ikiniz de birbirinizin ruh eşisiniz. Ruh eşi olarak görünüyorsunuz. Güzel günler sizi bekliyor. Mutlu günler ve mutlu yarınlar bekliyor sizi. Ve gerçekten de burada e, duygu, e, duygusal olarak e, kupaların e, sekizlisi çıkmış burada ve güzel duygular, güzel aşklar bekliyor. Ay doğacak. Evet, bir gidiş yaşanmış fakat giden kişi çok pişman. Ee, sana arkasını döndüğü için, seni bıraktığı için çok üzülüyor gerçekten de. Senin yol gösterici, ha, huzur getiren, hayatına yön veren bir insan olduğunu ve e, şahane, güzel bir insan olduğunu, mutluluk getirdiğini, hayatına artı katkıların olduğunu gösteriyor ve yol gösterici kişiliğinle önünü aydınlattığını düşünüyor ve teklifle önüne gelecek ve tılsım üçlüsü var burada. Güçlü bir şekilde karşına çıkmaya, duygularını anlatmaya çalışacak sana ve bilge ve yol gösterici bir kişilik var. Kupaların beşlisi var. Duygusal açıdan e, güzel duygularla e, ve güzel duygularını anlatmak üzere gelecek kapına. Yol gösterici ve duygularına yön verebilecek bir insan var ve bu kart diyor ki kalbinin sesini dinle. Çünkü bilgili, kültürlü, zaten ne istediğini bilen bir insansınız. İkiniz de birbirinizi çok seviyorsunuz ve bir yol gösterime ve birlikte bir yolu yürümeye ihtiyacınız var. Böyle gözüküyor. Güzel bir aşk, güzel bir birliktelik gözüküyor. Tekrar gözden geçirilmesi gereken planlar, gözle görüneninden fazlasının olması ve kötü bir zamanlamanın sonu demek istiyor. Hayatın küçük lükslerinin tadını çıkarma, yalnız başına zaman geçirme, başarılı bir serbest meslek sahibi olma gözüküyor. Aynı anda da gelecek günlerde de aynı anda da çok fazla şey oluyor. Bir karar verme ihtiyacı, daha eğlenceli bir yaklaşım izle diyor. Ee, ve e, eğlenceli bir yaklaşım izlemeyi dene diyor ve mutluluğu dene diyor sana ve bir de olaylara birbirinizin gözünden bakmayı deneyin. Bu da son kart geldi. Bir karar vermeme ya da vermeye isteksiz olma, çıkmazda hissediyorsunuz kendinizi ve problem yokmuş gibi davrandığınız için bu ilişki şansını kaybediyor. Gururlarınıza yeniliyorsunuz. Yapmayın. İkiniz de birbirinizi seviyorsunuz ve çok güzel ilerlemeler, maddi fırsatlarınız var. Bir araya gelin, duygularınızı dengeleyin ve ne sen ne de o hırslarınıza yenilmeyin, yalanlara kanmayın diyorum. Eller ayırmak için her şeyi yaparlar. Akıl veren çok ama para veren az olur diyorum. Yolunuza bakın, sevgili yolunuzda da birleşin, mutlu günler geçirin diyorum. Çünkü güzel bir birliktelik, mutlu bir beraberlik görünüyor. Size her şeyin en iyisini e, ve her şeyin en güzelini diliyorum. Çok öpüyorum. Hoşça kalın, şen kalın. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Mutlu günler diliyorum.